Boş zamanı çok olmasına rağmen yapacağı işlere bir türlü zamanının yetmediğini söyleyen birini tanıyor musunuz? İşlerinde aklını pek kullanmayan, rutin davranan birini biliyor musunuz? Ya da ya bırak, biraz sakin ol, daha az çalış diyen, sizi daha az çalışmaya telkin eden birileri var mı hayatınızda? Eğer bu üç sorudan birinin bile cevabı evetse lütfen Jules Payot'un İrade Terbiyesi kitabını okuyun. 1893'te yazdığı bu kitapta çok güzel alıntılar var. Bunlardan biri Darwin'in oğlu. Diyor ki, babamın bırakın saatleri boş geçirdiğini, dakikaları bile boş geçirdiğini hiç görmedim. İlk fırsatta 2-3 dakika bulduğunda çalışır, hemen not alırdı diyor. Pascal alıntısında Pascal, dinlenmek için çalışmaya ihtiyacının olduğunu, çalışmadığı zaman dinlenmekten keyif almadığını söylüyor. Büyük Hollandalı devlet adamı David. Akşamları balolarda, eğlencelerde. İnsanlar şaşırıyor, soruyorlar. Yahu sen işlerini tıkır tıkır yürütüyorsun. Akşamları da bizimle birliktesin. Bunu nasıl başarıyorsun? David diyor ki iki şekilde. Asla bugünün işini yarına bırakmam ve aynı anda iki şey yapmam. Tek bir işe odaklanırım. Hull kitabında bir gün içerisindeki 24 saatin sadece 4 saatini öğrenmeye, okumaya, çalışmaya ayırmayan birinin entelektüel bir tavrının olamayacağını ve sağlam basamayacağını söylüyor. Kitap genel olarak önermeler, biraz önerme ötesi, didaktik bir dille yazılmış olsa da günümüzde zamanını yönetemeyenler için, işlerinde böyle biraz daha başarısızlıklarını dış kaynaklara gönderen insanlar için çok güzel bilgiler içeriyor. Jules Payot'un yazdığı bu kitabı hepinize öneriyorum. Görüşmek üzere.